Merhaba dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Arkadaşlar ben de iyiyim. Bugün yine iki dağın arasına geldim. Burası baya değişik bir yer. Güzel bir dere yatağı var. Hatta bu dere yatağı bu son yağmurlardan sonra oluşan bir yer. Şimdi inip buraya da bakacağız. Önce üstten bir görün. Sonra içine gidip bu 2 metre derinliğinde, 3 metre derinliğinde açan yerlerde bir şeyler var mı? Onlara da bakacağız. Ama tabi buraya gelmemin tek amacı dere yatağı değil arkadaşlar. Bu dağların tam ortasında bir giriş var. Orayı size göstermek istedim. Şöyle bir yer. Hemen şu önce bir etrafını görün. Ve asıl size göstermek istediğim yer. Aşağıda çok enteresan gözüküyordu. Konum olarak çok yüksek bir yerde. Çıkması bayağı zor oldu. Ama çıktık işte, bakalım. Burayı beğenebilecek misiniz arkadaşlar? Şöyle biraz da yanaşmaya çalışalım. Burası ne olabilir tam bilemiyorum. Yarı açılmış, yarı kapalı. Üstünde de bayağı işaret gibi yerler var. Şöyle yakından göstereyim. Bakın üstündeki kayanın üstündeki çizikler tam belirgin değil ama yine de bir şeyler mi anlatmaya çalışıyor bilmiyorum. Ama çok güzel bir yerde. Burası bir kaya mezar mıdır? Veya da bir kaya oda girişi midir? Tam bilemiyorum ama böyle kilitli yerlerde bir kaya mezarın olduğunu pek sanmıyorum. Şöyle etrafında bir göstereyim. Bir dağın yamacında. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Durduğumuz yer biraz tehlikeli ama şöyle etrafını görün. Asıl görmek istediğim yer burasıydı.
Arkadaşlar, böyle baktığınızda eski insanlar burayı bir şekilde kullanmışlar ama ne amaçla kullanmışlar? Burada zinet eşyası mı saklamışlar veya da normal el eşyalarını mı saklamışlar? Bir kaya mezar olduğunu pek sanmıyorum çünkü böyle eskide keritlere yapmazlardı ama tabii o zamanki insanların ruh hali. Keritlere de her şeyi yapabilirler. Şöyle etrafını da görün istiyorum. Tabii benim göremediğim yerler, işaretler varsa videomun altına yorum olarak yazın. Çok güzel, enteresan bir yer. Evet. Şimdi buraya çıktık ama buradan da yavaş yavaş aşağı inmeye çalışalım. Bayağı da yüksek, tehlikeli bir yer. Şöyle de bir uzaktan tekrar bir görelim. Gerçekten müthiş bir yer. Aşağı inelim. Evet, nihayet aşağı inebildik. Bakın öyle bir tehlikeli yerde ki arkadaşlar. Oraya çıkmak bile mesele. Ve hemen altında da yukarıdan gösterdiğim gibi bir dere var. Bu derenin içinde de neler var bir bakalım. Biliyorsunuz yağmur suları böyle yerler açtıktan sonra yer altında sonradan bir şeyler de çıkabiliyor dostlar. Burası da sonradan oluşmuş bir dere. Yani suyun gücüyle, tazıyla açılmış bir yer. Bak şöyle. Şöyle değişik bir kara taş var. Evet, yolumuza devam edelim. Bu dere yatağında dikkat çeken yerler varsa birlikte bakacağız. Şu anda sonradan açılmış bir dere yatağın içindeyiz. Böyle de acayip bir ağaç kökü çıkmış piyasaya.
Evet, yolumuza devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz 2 metre boyundaki dere 1 saat içinde oluşmuş bir yer. Şöyle de bayağı sonradan yıkılmış yerler de var. Şöyle enteresan bir girişler çıkmış. Evet. Yolumuza devam edelim. Buralar sonradan çökmüş sanırım arkadaşlar. Yola devam bakalım. Çok enteresan ya. Bir saat içinde. Şurada dikkat çeken bir kayamız var. Ona da bakalım. Tabii bunların içinde neler açığa çıkar bilinmez arkadaşlar. Bunlar katman katman yeryüzü olduğu için bu alt katmanlarda eski insanlara ait yerler de zamanla çıkabilir. Bu tazikli su buraları aşmış. Şurada bir sel gibi bir şey var. Bir yola devam bakalım. Şurada bir taş var. Dikkatimi çekti. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Evet.
Hemen gittiğimiz yer şurası arkadaşlar. Çok değişik, enteresan bir yer. Böyle büyük bir dere yatağının hemen üstünde. O konumda her taraf gözüküyor dostlar. Yani eski insanların tam arayıp da bulamadığı bir yer. Ve açılmış dere yatağı. Evet dostlar. Bugünkü gezdiğimiz yeri inşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, tabi buralar doğal da olabilir. Gerçek de olabilir. Amacımız doğayı birlikte gezmek, dikkat çeken yerlerde birlikte gezip bakmak, öğrenmek. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.